Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Box Simulator oynuyoruz. Adını işte söyleyemiyorum. Box, Box bir şey Simulator oynuyoruz. Brawl Stars Simulator diyebilirim. Şu anda kutu aç açmaya çalışıyorum. Bir şey çıkmıyor. Bir kutu, hadi bakayım. Bir şey çıkmadı. Ama Nita aldık gene de. Güzel. Büyük güzel. Hadi be, bir şey çıkmadı. Aa, elmas çıktı. Okey. Şey açabilirim şundan. Hadi bakalım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmıyor zaten. Sanırım kutu açık attık, açtıkça yükseliyor kupa. Açalım bir sürü elmaslar. kırk beş olunca bir mega kutu. Güzelmiş. Benzetmişler. Şuna mini games diyelim. Bunlar neymiş? Level de var arkadaşlar. Color. Renk. Şuna bakın arkadaşlar. Nita yapalım bunu da. Nita'yı zaten daha yeni Pro'ndan aldım. Gördünüz. Elmas çıksın. Hadi bakalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Maşallah maşallah. Hiçbir şey çıkmıyor. Hemen oradan aradan bir tane açtım. Hemen oradan açtım ve bitti. Okey. Bu buldum arkadaşlar. Ana azıcık daha açayım da kolt alayım. Ha, yok, bitti. Finish. Mini game son bir dakika sonra açılıyor. Hemen mini games gireceğim. dokuz olsun. Yes. Abi çok iyi. üç elmas. Çok iyi. kırk yedi elmas. Ah be. Pick up'a bastım. Bir şey olmadı.
Geçmiyor. Ben bir çık gir yapacağım. İşte bunu oynuyoruz arkadaşlar. Çık gir yapacağım. Çünkü arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Baksanıza sadece mega. Allah Allah. Gıcık aldım diye. Açalım şimdi. Hadi bakalım Colt'a doğru geldi. Colt geldi. Yalnız hiçbir şey çıkmıyor. Kuponların hepsini almayı düşünüyorum. Reklam. Sanırım değilmiş. Karakter mi? Hadi be. Karakter sandım. üç yazdı ya. üç yazınca biraz Stars'ta normalde karakter çık. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Çıktı Penny. Sonunda be. Huhu. Hadi bir tane daha. Coştur lan. Hadi be. Coştur bizi. Coştur bizi. Hadi ver bana. Hadi be. Leon ver, Leon ver. Gale ver. Sprout ver. Bir şey ver. Orana bakın. Gizemli ver. Destansı ver. Her şey ver. Abi ben bir saniye şey yapmayı düşünüyorum. Elmasla aslında hiçbir şey almayacağım. İzleyip elmas kazanacağım. Uhu, daha hızlı şarj. Aa, onda da Brawl Stars var. Gördüm, P U B G ile Brawl Stars var. Evet, on altı elmas Games. Ana bir tane kalmış. Ama bir tane elmas verdi ki. Mega açayım, mega. Hadi lan. Hadi lan. Bir şey çıkmadı. Hadi be, Penny çıkmıştı. Hadi götür bizi. Penny çıktı, başka bir şey vermiyor. Penny çıktı, başka bir şey vermiyor yemin ederim. Ben elmasımı biriktireceğim arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bari bundan ver hadi.
Elmas verdi. Okey, çok güzel. Bir tane açabiliriz. Bir daha elmas, elmaslar coşturuyor. Hadi be, elmas vermedi bu sefer. Elmas versin de bayağı bir açalım. Şeyden. Neydi? Megadan. on sekiz tane olsun. Öf, canım gitti. Öf, canım gitti. Abi ya. Hadi be. Güzelmiş ha. Mega açalım bir tane aradan. Dört dedi. Verdi mi? Verdi mi? Penny. Colt. Nita. Ya nasıl? Abi. Nasıl? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır hayır, olamaz. Olamaz olamaz. Hayır ya. Arkadaşlar. Mega açtım, yine vermedi. Yani ölümünü açıyorum. Oh, Barley çıktı. Ya sevinmeme gerek yok ya. Ben de iyi bir şey sandım. Gördüğüm anda coşuyorum. Çünkü karakter çıktı. Artık yani Barley'e bile seviniyorum. Çünkü karakter çıktı. Bastık. Bastım. Bir şey geldi mi? Hayır. Orana bakalım. Epic karakter. Okey, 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 okey. Tamam. Legendary karakteri de baktık. Efsane karakter. Bas bas. Gelsin, gelsin hadi. Geldi. Hadi be. Geldi. Geldi hadi be. Geldi, gerçekten geldi. Ya abi gel gel ya lütfen. Yani yeter artık ya. Yeter ya. Ana. Bu neymiş? Çevireyim mi onu? Nasıl çevireceğim? Ha, çevirdim. Hadi elmas çık, elmas çık. Ne çıktı acaba? Ne çıktı? Aa. on altı elmas mı çıktı?
Bu ne? Tamam, double. Uf, çok iyi. Güzel. Güzel. Yalnız dokuz Allah. kırk yedi tane elmasımız var bu arada. Ne oldu? Heh. Vay, güzel taktikmiş. Karen. Hadi bak Karen. Karen nasıl at? Azıcık daha koy. Ha, azıcık daha alıp git. Evet. Koşu oyunu. Hadi bakayım. Güzel. Çevirdim. En iyi green. Ah be, siyah çıktı. Olsun, altmış üç tane elmas arkadaşlar. altmış üç tane. Bir sürü yalnız büyük kutu açabiliriz. Hadi bir yaz gel, bir yaz gel, bir. Bir de yanıp sön. Abi ya. Hadi be. Arkadaşlar çıkmıyor ya. Ben bu oyunu ne yapayım ya? yetmiş bir elmas olmuş bu arada. Biriktiriyorum. Ya. Gel ya, gel ya. Şu an değişik bir basış şekli. Basıyoruz. Hadi bakalım. Bas. Bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Boşuna yormayayım kendimi. Şunu oynayalım. Yalnız şu, şunu çok sevdim. Ben ortaya gidiyorum. Elmasımızı kaptık. Diyorum. Elmasımızı kaptık. Şu diyorum. Bir şeyimizi kapmadık. Şu diyorum. Bir şeyimizi kapmadık. Şu diyorum patladı. Şu diyorum. Okey. Şu diyorum okey. Ah be. Neyse açalım. seksen elmas oldu bu arada. seksen üç elmas. Çok iyi seksen üç elmas. Bunu Üf, ses açtım. Çok açmışım. Yoruldum artık açmaktan. Bir hal oldum. Bir şey de çıkmıyor. Zaten. yüz olsun elmasım. Açarım belki. Elmasım. Elmasım yüz olsun ne de açacağım. Dedim ya. Dedim ya vermez. Yanlışlıkla bastım. Oha, yanlışlıkla bastım. Lan yanlışlıkla bastım. Abi nereden bulacağız şimdi elmasları? Neyse zaten açmışım. Aç. Aç. Altı. Altı yazdı. Altı yazdı karakter. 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 Efsane ver. Efsane hadi. Karakter geldi. Altı yazdı karakter. Karakter geldi. Karakter, karakter. Hadi coştur. Hadi coştur. Hadi coştur. Ve açıyorum. Aç. Oy, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Epik karakter. Destansı karakter alsak da güzel. Çok iyi. Hemen bunu ben Penny'e vereceğim. Çünkü en çok yo. En çok kimde var biliyor musun? Ben Colt'a vereyim. Colt önemlidir. Oyuncularımı yükselteyim. yüz seviye yaparım ben. bin seviye. Hiç yükselmedi. He, elmas lazım yoksa yükselir. Abi Bibi'yi aldık. Şu an hiçbir şey alamadım. Hiç karakter çıkmadı. Bunu açacağım. Küçük kutu. Bu ne? Heh, okey, bunu çevireyim. Elmas lazım. Ha, aman altın lazım. O yeşil olan gelince ne oluyor? Yeşil olan geldi. Ne oldu? dokuzu seçtim.
Hadi be. Hadi. Yes. Az kaldı. Bu. Bu. Şu. Ya! Ya niye ya? Ama gene de elmas aldım. Altın aldım. Lütfen bir şey çıksın. Abi video olmuş on beş dakika. Karakter hiçbir şey vermedi. Hadi. Hadi lan. Abonelikler işi. Abonem yok. Abi ver bir şey ya. Bir vermedin, başka bir şey vermedin. Allah Allah. Bir Baby ile Penny verdi. Diğerleri full kupa yol karakteri. Ya hadi ya ya hadi ya. Bak şimdi de Bull gelecek. Bull geldi. Şimdi de Bull geldi. Ne yorucu bir Brawl Stars'mış. Sileceğim bunu. Karakter vermiyor. beş yüzde de bunu veriyor. Neyse boşver. Almayalım bunu. Allah açamıyorum ya. Bir şey çıkmıyor ki. Yani çıksa okey. Shop diyelim. Şu on altıyı alalım. Okay, okay. Tamam. Okay, okay. Evet arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor arkadaşlar aslında. Videoyu bitireceğim. E yani ya video bitirilir. Azıcık daha açıp videoyu bitir. Son yedi tane açıp aman ee, yirmi tane açıp bitiriyorum. bir, iki, üç, üç, dört, sayıyorum. beş, altı. Sonuncu da mega olsa çok güzel olur. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört. Neyse buradan devam edeceğiz. on dört. on beş. on altı. on yedi. on sekiz derken bitti. On sekiz. on dokuz. Hadi bu da sizlere gelsin. elli. Neyse şunu da açayım. yirmi bir. Okey, bir şey çıkmadı. Açtım yirmi bir. altı yaz, altı yaz, hadi bununla bastım. Yes be! Burun ne şanslıymış lan. Burun çok şanslıymış. Hadi bakalım bununla başlayacağım sonuncuyu çünkü güzel çıkıyor. Yani onu da çıkarsa bununla basıyorum arkadaşlar. Sonuncudan güzel bir şey. Hadi hadi. Oh, burnum çok şanslı. Burnum, ben gidiyorum. Burnum. Burnum çok şanslı. Keşke gerçekte de böyle çıksa ama çıkmıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açıp like atıp unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bye. Tam çıktı. Bye bye.